Nissan Murano IZ51 modeli güçlü bir güç aktarma organına sahip olsa da özellikle şehir içi tüketimi 13,1 litre civarında gerçekleşerek kullanıcıların en çok eleştirdiği nokta haline gelmiş durumda. Pozitif tarafta 5 kapılı SUV bagajı 4 orta boy valiz sığdırabilecek kadar geniş. 4 çeker sistemi sayesinde zorlu yollarda başarılı yol tutuşu sağlıyor ve ferah iç mekanıyla uzun yol konforu sunuyor. Murano IZ51 CVT şanzımanı uzun vadede kronik arıza riski taşıyor ve Türkiye pazarında sınırlı parça bulunabilirliği nedeniyle bakım ve onarım maliyetleri ciddi şekilde yükselebiliyor. Profesyonel serviste yapılan detaylı bakımlarda parça temini güçlü, yüksek işçilik maliyetleri ve sınırlı stok nedeniyle kullanıcıların uzun vadede artan masraflarına mahkum olması yaygın bir sorun olarak öne çıkıyor. Sizce Nissan Murano IZ51'in hem yüksek yakıt tüketimi hem de sınırlı yedek parça bulunabilirliği düşünüldüğünde uzun vadede ekonomik bir tercih olabilir mi, yoksa dengeli alternatifler mi sunmalı? Yeni araç araştırması sürecinizde farklı sedan, SUV veya hatchback modellerini kıyaslarken detaylı kullanıcı yorumlarına, teknik verilere ve tüketici avantajlarına kolayca ulaşmak için OtoDost uygulamasını mutlaka deneyin. Otomobil almadan önce doğru karar almanızı sağlayan Otodost'u indirmek için açıklamadaki linke tıklayın.